Olmazsa her şeyi göze alıp bir sinemaya bile girebilirdi. Özdemir'e dönmeyecek, boşanmaları lazım geldiğini yazacaktı. Hemen bu akşamdan tezi yok. Son durakta kapıya yollandığı zaman biletçi ondan evvel aşağıya atlamıştı. Genç biletçi Nevin'i görmüyordu. Arabadan biraz uzaklaştı. Eliyle burnunun bir kanadını tutarak öteki tarafını boşalttı. Sonra elini silmek üzere mendilini çıkarırken Nevin'i gördü. Gülümsedi. "Ablacığım" diye bir şeyler söylemeye hazırlandı. Nevin tüyleri diken diken, ıslık gibi bir sesle "Terbiyesizliğin lüzumu yok" deyiverdi. Hızla ilerledi. Tezkereyi dişleriyle yırtarken söylediği söze pişman olmuştu. Tezkereyi vermemek yeterdi. Yine gülümsemeliydi çocuğa. Ne kabahati vardı, haksızdı. Adam böyle görmüş, bu terbiyeyi almıştı. Mahallesinde herkes böyle yapıyordu. Biletçi olduğuna göre biraz mektep görmesi lazımdı. Ho- hocası da mı bu hareketin çirkin bir şey olduğunu ona söylememişti, öğretmemişti? Yoksa o da mı böyle yapardı? Nevin birdenbire içinde lodos havada Kadıköy vapurundaki hayalleri kurdu, duydu. Etrafına bakındı, siper aldı. Bir binanın kenarındaki çimenlere sapsarı bir şeyler tükürdü. Bakanlıklardan dönüşte durakta beklerken aynı otobüsün numarasını görünce öteki durağa yollandı. Arabanın arka pencerelerinde biletçinin mahzun bir yüzle gülmeye çalıştığını fark etti. Hayır, ondan iğrenmemişti. Nefret eder gibi otobüsün arkasına baktığı halde nefretten ve iğrenmeden başka, daha başka duygu duyuyordu. Bu duygu yoğunluğu tatmine, hatta kendi kendinden soğuyuşa benzer bir şeydi. Demin genç bir